Merhaba sevgili İkizler Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Haziran ayının son iki haftasını kapsayacak bir tarot açılımı yapacağım. Kartlarımı karıyorum. Haziran ayının ilk iki haftası için yaptığım açılımları kanalıma yüklemiştim. Onları da izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Aynı zamanda yükselen burcunuzu kapsayacak şekilde de izleyebilirsiniz. Yakın zamanda Temmuz ayı için aylık açılımları da yapacağım ve kanalıma yükleyeceğim. Videolardan da anında haberdar olmak istiyorsanız abone ol butonunun yanındaki küçük zili çalmayı unutmayın lütfen. Evet. Başlayalım. Melek mesajlarından da seçeceğim. Evet. Kartımızı seçtik. Son olarak kehanet destemden de bir kart aldıktan sonra açılıma başlayacağım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, başlayabiliriz. Değnek Kraliçesi, Yıkılan Kule, Güç Kartı, Kılıç Yedilisi, Kılıç Beşlisi, Değnek Altılısı, Ateş tutku. Kendini koru. Melek mesajınız kendini koru diyor. Etrafını şifa ışığından bir kozanın kuşattığını düşünerek kendini sert veya korkuya dayalı enerjilerden koru. Çok güzel. Melek mesajınız çok güzel geldi arkadaşlar. Açılmada başlayabiliriz. Öncelikle bu siz de olabilirsiniz ama genellikle krallar, kraliçeler başka birilerini sembolize eder. <clears throat> Çok pardon. Değnek kraliçesi içten, samimi, ihtiraslı, aynı zamanda ateş gruplarını simgeliyor. Yani ateş gruplarını simgelediği için de Koç, Aslan ve Yay burcundan bir kadını simgelediğini söyleyebiliriz. Tabii bunun yanında bu kadının size bir desteği, bir dayanışması olacaktır. Bununla beraber yıkılan kule kartı gelmiş arkadaşlar. Bu sizin hayatınızda ani bir değişikliğin, bir dönüşümün, bir değişimin olacağını simgeliyor. Çok sizin kararınıza bakan bir şey değil. Yani kararınızın doğrultusunda değişen bir süreç değil. Kendiliğinden olan bir değişiklik olacak. Ama kötü bir şey olacağını söyleyemiyorum. Kötü bir değişim, kötü bir dönüşüm olacağını, yıkıcı bir şey olacağını söyleyemiyorum. Çünkü bakın güç kartı gelmiş. Aslan burcunu simgeleyen bir kart. Cesareti hem de maddi ve manevi gücü temsil eden bir kart. Yani şu ani değişikliğin, şu ani bitişin sizi güçlendireceğini görüyorum. Demek ki hayatınızda artık böyle kangrene dönüşmüş, artık kısırlaşmış, sizi yıpratan, sıkıntıya sokan bir şey, sizi üzen bir süreç belki de sona eriyor arkadaşlar ve ani bir şekilde bitiyor. Bir konuyla ilgili olarak bir haksızlığa maruz kalmanız mümkün. Buna karşı gözlerinizi ve kulaklarınızı açık tutun arkadaşlar. Ya da birazcık bir konuyla ilgili yine savurganlık yapmanız mümkün. Kimilerine göre bu senaryoda mümkün. Savurganlık, haksızlık, dediğim gibi ihanete maruz kalma, yalancılığa maruz kalma, fırsatlarını kaçırma gibi olabilir. Gözünüz açık olsun bu son 2 haftada. Burada da niyeyse bir özgüven eksikliği, bir kararsızlık, Bir inanç yitimi, bir şeylerden dolayı huzursuzluk, mutsuzluk, kendinize olan güveninizi zaman zaman kaybediyorsunuz. Zaman zaman bir teslimiyet haline bürünüyorsunuz. Bir kararsızlık yaşıyorsunuz. Ne yapacağınızı çok bilmediğiniz bir süreç yaşıyorsunuz ama muhtemelen kendi kendinize yaptığınız da bir şey. Belki de şurada dedim ya, haksızlığa maruz kalma tehlikesi. Bu kartların hepsini bir uyarı olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Belki de şurada hani uğrayabilme ihtimaliniz olan haksızlık sizde ya da uğrayacağınız haksızlık sizde bir üzüntü hali yaratacak. Bir kırgınlık yaratacak. Onunla da ilgili olabilir. Ama bakın size haftanın sonuna doğru güzel haberler geliyor. Güzel bir başarı, tamamlanma, iyi haberler geliyor. Hayata dair kendi tutkunuzu, inancınızı ne kadar korursanız refahınız da o kadar yüksek olur. Bakın kendini koru kartı bunu söylüyordu zaten. Etrafını şifa ışığından bir kozanın kuşattığını düşünerek kendini sert veya korkuya dayalı enerjilerden koru diyor. Kaygıdan, korkudan, haksızlık enerjisinden kendinizi sıyırın. Herhangi bir değişimden de korkmayın. Güçlü olun. Zaten güç kartı var burada. Yani falın, açılımın geneline hakim bir şekilde. Sonunda zaten size iyi haberler gelecek. Yani bu 2 haftalık süreci Haziran ayını çok güzel tamamlıyorsunuz. Ama gözleriniz açık olsun. Herhangi bir haksızlığa maruz kalmayın. Ama kendi özgüveninizi, kendi iradenizi de korumaya çalışın. Hemen üzülüp yıkılmayın. Çünkü zaten normal koşullarda güçlü enerjisi olan birisiniz. Ateşi ve tutkuyu bünyesinde barındıran bir kişiliksiniz. Yaptığınız her işe de aynı tutkuyla ve enerjiyle bağlısınız. Ama birazcık böyle çabuk hayal kırıklığı yaşayabiliyorsunuz. Değişimden, dönüşümden asla korkmayın. Çünkü dediğim gibi güçlü bir karaktersiniz ve maddi ve manevi olarak bu güç sizinle olacak. Bu 2 haftalık süreçte arkadaşlar. Açılımımız bu kadar. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.